Arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzu güncellemelerin başlaması vesilesiyle sizlerle yapıyoruz. Biliyorsunuz Ağustos ayı nitelik güncellemesi başladı. 31 Mayıs itibariyle işlemlerini tamamlamış olan arkadaşlarımızın gece yarısı, yani saat 24'ü geçtikten sonra 1 Haziran'a geçerken nitelik güncellemeleri başladı ve şu anda bu yayınımızı yaptığımız sırada bu güncellemeler devam etmekte. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu konu üzerinde duracağız ve sizin merak ettiğiniz soruları da cevaplayacağız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçtiğimiz yayınlarımızda sizlere Ağustos celbi ile ilgili açıklamalar yapmıştık. Ekranda Ağustos celbi duyurusunu da zaten görüyorsunuz. Hatırlayın ne demiştik? Askere gitmek isteyen arkadaşlar, Ağustos celbinde askere gitmek isteyen arkadaşlar 31 Mayıs 2022 günü dahil olmak üzere ne yapmaları gerekiyor? Yoklama olmaları gerekiyor. Askerlik hizmet tercihi ile celp tercihlerini yapmaları gerekiyor diye vurgulamıştık ve birkaç yayın yapmıştık. Yaklaşık 5 gün önce, yani ayın 25'i 26'sı gibi de bir yayın yaparak gene siz değerli kardeşlerimizi bilgilendirmeye çalışmıştık. Bu süreçte işlemlerini tamamlayan arkadaşlar oldu ve bu arkadaşlarımız Ağustos nitelik güncellemesine dahil oldu. Peki süreç nasıl işleyecek? Şimdi bunun üzerinde duralım. Şimdi değerli arkadaşlar, sürecin işlemesi 1 Haziran itibariyle, yani bu yayınımızı sizlerle paylaştığımız gün itibariyle işlemler yapılıyor ve yaklaşık 3 Haziran'a kadar büyük ihtimalle tamamlanmasını bekliyoruz. Çünkü herkesin nitelik güncellemesi, netleşmesi bir gün içinde olmayabiliyor. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bilgisayar üzerinden bu işlemler yapılıyor. Sistem ihtiyacı oranında askeri, yedek subay, astsubay adayı ve erbaş er niteliğindeki adayları ne yapıyor? İhtiyacı miktarında Ağustos celbine aktarıyor. Peki dün ne yaptı? Bir günlüğüne arkadaşlar hepinizi 10-11-2022'ye attı. Askerlik durum belgeleriniz ne yaptı? Değişti. Fakat bunlardan bir kısmı tekrar ne oldu? 18.08'e geldi. Bir kısmınız hala duruyor o şekilde. 10-11 duruyor. Bunların içinden de değişenler olacak arkadaşlar. Endişe etmeyin. Peki şimdi isterseniz bunu bize gelen bir soruyla açıklayalım. Evet, bakın Murat Fesar adlı arkadaşımız diyor ki, hocam diyor, merhaba. Merhaba Muratçım. Bende 18.08 yazıyordu. Şu an Kasım ayı görünüyor. Evet, bunun tekrar Ağustos celbine gelme ihtimali var mı? Evet arkadaşlar, bakın Murat kardeşimizin, bakın kırmızıyla çiziyorum, kırmızıyla bakın mesajı burada. Evet. Evet Murat kardeş ve senin gibi değişen arkadaşlar, evet birçoğunuzun tekrar 18.08'e gelmesini bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Çünkü Ağustos celbinde ihtiyaç miktarınca, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç miktarınca olan kısmı Kasım'dan ne yapacak? 18 Ağustos tarihi itibariyle çekecek ve Ağustos celbinin 3 ayına paylaştıracak. Yani arkadaşlar 18.08'e çektikten sonra herkes 18.08'de gidiyor demek değil bu. 18 Ağustos'ta da gidebilirsin, 15 Eylül'de de gidebilirsin, 13 Ekim'de de gidebilirsin. Dolayısıyla Ağustos celbi dediğimizde 3 ayı kapsayan bir dönemi anlayacaksınız. Ağustos, Eylül, Ekim. Peki birinci kafilede, yani Ağustos'ta, 18 Ağustos'ta kesin kimler gidecek sevgili arkadaşlar? Kesin olarak yedek subay, astsubay adayı olarak seçilen kardeşlerimiz bunlar gidecek. Eğer yedek subay, astsubay olarak seçilmediyseniz er olarak gideceksiniz. Erler de gene 3 kafilede gidecek. Birinci kafile, ikinci kafile ve üçüncü kafile. Erbaş ve er statüsündeki bu kafilelerde gidenlerden bir kısmı da gene 18 Ağustos itibariyle gidecek. Şimdi ekrana tekrar dikkat edin lütfen. Şimdi ekrana baktığınız zaman sevgili arkadaşlar göreceksiniz. Burada Ağustos celbi yedek subay, astsubay adaylarıyla erbaş erlerin grupları açıklanmış. Birinci kafile 18 Ağustos'ta gidiyor. İkinci kafile 15 Eylül'de gidiyor. Üçüncü kafile 13 Ekim tarihinde gidiyor. İşte arkadaşlar içinde bulunduğumuz bu günler, yani 1 Haziran, 2 Haziran, 3 Haziran günleri içinde aşamalı olarak herkesin güncellemesi netleşecek ve nitelik güncellemesinde eğer Ağustos celbine sizi geri çekerse, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına binaen sizi geri çekerse, askerlik durum belgenizde 18.08 yazarsa, bunu görürseniz o zaman siz Ağustos celbinde %99 gidiyorsunuz. Kesin olarak gidiyorsunuz. Dolayısıyla sevgili dostlar, siz yaklaşık 4-5 Haziran günü tekrar bir askerlik durum belgenize bakın. Bu günler içinde bakmanıza gerek yok. Gene bakabilirsiniz ama netleşme 1-2 gün sonra olacak. Çünkü güncelleme devam ediyor. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz E-Devlet'te 12 saat kuralı geçerli. Resmi belgeler 12 saat kuralı gereğince güncelleniyor. Onun için sık sık girdiğinizde güncel bilgiye ulaşamayabilirsiniz. Bu nedenle 12 saatte bir bakmakta fayda var. Yalnız benim tavsiyem 2-3 Haziran gibi bakmanız. Çünkü güncellemeler şu anda devam ediyor. Siz sık sık bakmanızın da bir anlamı yok. Eğer 3 Haziran ve sonrası baktınız, askerlik durum belgenizde 18.08 yazıyorsa o zaman siz %99 ne yapıyorsunuz? Kesin olarak Ağustos celbinde gidiyorsunuz değerli arkadaşlar. Eğer askerlik durum belgenizde 3 gün sonra, yani 3 Haziran ve sonrası 10 Kasım 10-11-2022 yazıyorsa ve bu hiç değişmiyorsa o zaman arkadaşlar sizi Kasım celbine atmış demektir. Peki hocam niye böyle oluyor? Değerli dostlarım, bunun olmasının sebebi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç durumu. Demek ki sana Ağustos celbinde ihtiyacı yok, Kasım celbinde ihtiyacı var. Seni oraya ne yaptı? Aktardı. Çünkü değerli arkadaşlar, bir de şöyle sorular geliyor. Hocam biz işte muayene olduk, işte hemen bir ay sonra gider miyiz? Öyle bir durum yok. Biliyorsunuz 7179 sayılı 2019 yılında yeni yasa çıktı arkadaşlar. Ve bu yeni yasa uyarınca Milli Savunma Bakanlığı ASAL 4 celp döneminde siz kıymetli kardeşlerimizi askere alıyor. Bu 4 celp döneminde de 3 kafile olarak alıyor. Ve dolayısıyla ihtiyacını belirli zamanlarda, mesela 28 Şubat'ta Mayıs celbinin nitelik güncellemesini yaptı. Ağustos celbinin 31 Mayıs itibariyle yaptı. Ve bunları duyuruyla ne yapıyor? Duyuruyor. Hatırlayın, biz de sizlerle yayın yaptığımızda bakın ekranda Ağustos celbi sınıflandırma dönemi duyurusu var. Bakın ikinci maddede ne demişti? Ağustos 2022 sınıflandırma döneminde silah altına alınmak isteyen yükümlüler 31 Mayıs 2022 tarihi dahil yoklamalarını, askerlik hizmet tercihleri ve celp tercihlerini yapmaları gerekiyor diyor. Eğer bunu yaptıysanız 31 Mayıs tarihine kadar siz nitelik güncellemesine, Ağustos celbi nitelik güncellemesine kaldınız demek. Bu açıdan değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, bunu yapan arkadaşlar eğer Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de ihtiyaç duyması halinde Ağustos celbinde gidecek. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı yoksa size Ağustos celbinde sizi Kasım'a atacak ve siz Kasım celbinde ne yapacaksınız? Askere gideceksiniz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu 2-3 günlük sürede, yani bu yayınımızı 1 Haziran'da yapıyoruz. 3 Haziran'a kadar netleşecektir güncellemeler. Bilemedim 4 Haziran'a kadar netleşecektir. 4 Haziran ve sonrası askerlik durum belgelerinize dikkatli bir şekilde bakın. Eğer 18.08 olduysa o zaman siz Ağustos celbinde gidiyorsunuz demektir. Peki sevgili arkadaşlar, eğer Ağustos celbinde gidecek isek Bir soru da öyle gelmişti bize. Biz sınıflandırma sonuçlarımızı ne zaman öğreneceğiz? Sevgili arkadaşlar bakın kırmızı kalemle burada işaretliyorum. Bakın dikkat edin. Sevgili dostlarım 29 Temmuz tarihini dört gözle bekleyeceğiz. 29 Temmuz tarihinde sizin nitelik sınıflandırmanız sonucu Ağustos celbi çıktı ya. Ağustos celbinde gidecek arkadaşların sınıflandırma sonuçları, yerleri ve kafileleri 29 Temmuz 2022 tarihinde E-Devlet üzerinden duyurulacak ve E-Devlet sayfanızdan bunu aynı gün sabah 9 gibi göreceksiniz. Zaten biz de o gün yayın yapacağız. Canlı yayınımız olacak. Yayınlarımızda da sizlerle konuşacağız. Bu açıdan sevgili arkadaşlar Ağustos celbi olarak gidecek arkadaşlar 29 Temmuz günü ne yapacaklar? Sınıflandırma sonuçlarını bekleyecekler. Peki hocam biz Ağustos celbinde gidip gitmediğimizi nasıl öğreniriz? Şu anda nitelik güncellemesi var. 2-3 gün içinde arkadaşlar. 2-3 gün içinde askerlik durum belgenize bakın. 18.08'e dönmüşse eğer o zaman siz ne yapacaksınız? Ağustos celbinde gideceksiniz. Peki Ağustos celbinde gidecek arkadaşlarımızın sevgili dostlar hangi kafilelerle gideceğine de şöyle bir bakalım. Ondan sonra kısaca bir Mayıs celbinin ikinci kafilesi üzerinde konuşalım ve bir de bedelliler için birkaç şey söyleyelim. Ondan sonra yayınımızı bitirelim. Şimdi arkadaşlar Ağustos celbinde gidecek kardeşlerimiz yedek subay, astsubay adayları ve erbaş erler birinci grup olmak üzere gidecekler 18 Ağustos 2022 tarihinde. İkinci ve üçüncü kafile sadece erbaş ve erler gidecek. İkinci ve üçüncü kafilede gidecek kardeşlerimiz erbaş ve er statüsünde olduklarından 15 Eylül'de ikinci kafile, 13 Ekim'de üçüncü kafile gidecek. Dolayısıyla arkadaşlar bunu biz ne zaman öğreneceğiz? Yani birinci kafilemiz, ikinci kafilemiz, üçüncü kafilemiz bunu 29 Temmuz tarihinde bekleyeceğiz inşallah. Ve arkadaşlar tekrar edelim. Bazen eski sistemi hatırlayan arkadaşlar var. Hocam PCR testi var mı? Hayır. PCR testi kalktı arkadaşlar. Bunu tekrar vurgulayalım. Şöyle bir kolaylık da geldi. Siz sevk tarihleri öncesi diyelim 18 Ağustos birinci kafilede gideceksiniz. 10 Ağustos'tan itibaren sevk evrağınızı alabilirsiniz. 15 Eylül'de gidecek arkadaşlar 15 Eylül'den önce 10 gün öncesi alabilirler. 13 Ekim'de gidecek arkadaşlar hakeza 10 gün öncesi alabilirler. Dolayısıyla sevk belgelerinin alış günlerini de Milli Savunma Bakanlığı 10 gün öne çekti. Peki bunun ne faydası olacak arkadaşlar? Bunun şu faydası olacak. Eğer iş yerinizden askerlik vesilesiyle ayrılış yapacaksanız sevk evrağınızı ne yapıyorsunuz? Rahatlıkla alıp iş yerinize veriyorsunuz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar İş yerimize sevk evrağımızı almadan ne yapmıyoruz? Ayrılış yapmıyoruz. Muhakkak sevk evrağını aldıktan sonra ayrılış yapıyoruz. Onun için buna da lütfen dikkat edelim. Ve tabii askere giderken de sevgili arkadaşlar, askere gitmeden yolluğumuzu alıyoruz. PTT'den bizim üzerimize kimlik numaramıza para yatıyor çocuklar, yol parası yatıyor. Bunu ne yapıyoruz? Alıyoruz. Bununla ilgili ayrıntıları da söyleyeceğiz. Tabii yol mesafesi 800 kilometreye kadar bir gün, 800 kilometrenin üstü 2 gün olmak üzere yol izni kullanıyoruz ve bütün bunlar sevk evrağımızda yer alıyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili ayrıntıları da önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar Mayıs Celbi 2. kafileyle de ilgili birkaç söz söyleyelim. Onlarla ilgili ayrıntılı yayını önümüzdeki günlerde yapacağız zaten. Arkadaşlar Mayıs Celbi 2. kafilede gidecek arkadaşlar da 9 Haziran'da sevk evraklarını alacaklar. Şu anda arkadaşlar 1 Haziran itibariyle sevk evraklarını çıkarabilirler. Biliyorsunuz Milli Savunma Bakanlığı aldığı kararla sevk evraklarını 10 gün önceden çıkarma müsaadesi veriyor. Şu anda eğer 9 Haziran sevk tarihi olan ikinci grup gidecek erbaş ve er arkadaşlar varsa bu yayınımızı izleyen, bu arkadaşlarımız şu an itibariyle sevk evraklarını alabilirler. Yani 10 gün içinde alabilirler. 9'una kadar alabilirler. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız da 9 Haziran itibariyle sevkleri olacak. 800 kilometreye kadar olacak arkadaşlar 10 Haziran'da yol izinleri olacak. 11 Haziran'da teslim olacaklar. 800 kilometrenin üstünde yola çıkacak arkadaşlar ise 10 ve 11 Haziran'da yol izinleri olacak. 12 Haziran'da birliklerine teslim olacaklar arkadaşlar. Yanımızda sevk evrağımızı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartımızı götüreceğiz. Ehliyetimiz de varsa götürebiliriz. Ayrıca herhangi bir mesleki bir dalda yeterlilik belgemiz varsa onu da götürmemizde fayda var arkadaşlar. Gene arkadaşlar 9 Haziran itibariyle bedelli giden arkadaşlarımız var. 9 Haziran celbi bedelli. Bedelli arkadaşlarımız da aynı şekilde şu andan itibaren, bugünden itibaren yani 1 Haziran itibariyle sevk evraklarını çıkarabilirler ve sevk evraklarını çıkardıktan sonra çalışıyorlarsa iş yerlerinden isterlerse ayrılışlarını yapabilirler. Ve bedelli yapacak kardeşlerimiz de aynı şekilde 800 kilometreye kadar bir gün yol izni, 800 kilometrenin üstü 2 gün yol izni kullanacaklar. Ve değerli arkadaşlar bedelli yapacak arkadaşlarımız da gene sevk evraklarını, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartlarını yanlarında götürecekler. Arkadaşlar bedelli olsun, bedelli olmasın tüm askerlerimize yolluk parası veriliyor. Yol paranızı, yolluk paranızı arkadaşlar sevk evrağınızı çıkardıktan sonra gidip PTT şubelerine gidip oradan alabilirsiniz. Çünkü duyuruda bunu bize ifade ediyor. Diyor ki yükümlülere adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde bulunan adresiyle Eğitim birliği arası mesafe esas alınarak yolluk ve iaşe bedeli ödenir. Yükümlülere yapılan ödemeler kimlik belgeleriyle veya PTTmatik kartlarıyla yapılır. Eğer PTTmatik kartınız varsa PTTmatiklerden alabilirsiniz. Yoksa kimlik belgenizle gidersiniz. Herhangi bir postaneden bu paranızı alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar askere giderken eğer herhangi bir bankada hesabınız yoksa ve bankamatiğiniz yoksa bir hesap açıp bankamatik almanız gerekiyor. Çünkü askerde temassız işlemler oluyor. Kantin ve benzeri işlemler. Çok fazla para yanımızda götürmüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı bir bankamatik kartımızın olması iyi olur. Nitekim bakın burada 8. maddede duyuruda diyor ki yükümlüler askerlik hizmetleri süresince kullanmak üzere banka kartları bulunmuyorsa herhangi bir banka şubesine başvurarak hesap açtırabilecek ve banka kartı temin edebileceklerdir. Burada illa şu bankanın kartı olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Çünkü duyuru öyle diyor. Herhangi bir bankanın kartı olabilir. Ve değerli arkadaşlar diyelim ki PTT'den yolluğumuzu çıkaramadık, alamadık. Henüz yatmamış ise de sıkıntı yok. Birliğimize gittiğimiz zaman birliğimizde orada PTT şubeleri olacak. Orada sivil memurlar gelecek. Orada yapabiliriz. Gene bu berber işlemleri bedavadır. Askeri birliğimizde berberler vardır, sivil memur. Orada tıraş işlerimiz de olabilir ama giderken tıraşımızı olarak gidersek daha da güzel olur tabii ki. Ve sevgili arkadaşlar aynı zamanda oraya gittiğimiz zaman dediğimiz gibi sevk evrağımız muhakkak olsun. Yanımızda bir tane yedek çıkarırsak iyi olacaktır. Barkodlu bir nüshası. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartımız, yeterlilik belgemiz varsa herhangi bir mesleki yeterlilik belgemiz, bunlar da yanımızda olsun. Arzu ederseniz ehliyetiniz varsa ehliyetini götürebilirsiniz değerli dostlar. Ve arkadaşlar sevk evrağımızı çıkardıktan sonra artık biz askeriz. Dolayısıyla verilen emirlere uymamız lazım. Şimdi sevk evrağını çıkardıktan sonra askere gitmezsek bakaya kalırız. Veya sevk belgemizi almazsak bakaya kalırız. Dolayısıyla arkadaşlar eğer erteletmek isteyen varsa içinde, erteleme hakkı olan varsa sevk evrağını çıkarmadan hemen askerlik şubesiyle irtibat kurup erteleme işlemini yapsın. Veya ben gitmek istemiyorum, bedelliye çevirmek istiyorum diyen varsa sevk evraklarını çıkarmadan önce arkadaşlar sevk evraklarını çıkarmadan bu günler içinde gidip ne yapabilir? Bedelliye çevirebilir. Gene arkadaşlar 9 Haziran itibariyle yoklama kaçağı ve bakaya olarak gidecek arkadaşlar varsa bunlar da biliyorsunuz bedelli affı çıktı. Bu bedelli affından yararlanmak isterlerse yani askere gitmeyip onlar da ne yapabilecek? Şubelerle hemen görüşsünler, sevk evraklarını çıkarmadan ama şubelerle görüşsünler. İşlemlerini gerçekleştirirlerse onlar da bedelliye çevirebilirler. Yalnız bedelliye çevirdikten sonra arkadaşlar biliyorsunuz 2022 yılında bedelli müracaatı yapan arkadaşlarımız 2023 yılında askere gidecekler. Onların da yerleri 2023 Ocak ayının 3. haftası belli olacak. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bu yıl bedelli olarak yapan arkadaşlar 2021 yılında müracaat eden arkadaşlar. Bu konuyu da unutmayın. O yüzden 2022 yılında bedelliye müracaat eden arkadaşlarımız 2023 yılında askerliklerini yapacaklar. Evet değerli arkadaşlar, bize gelen sorulardan hareketle Murat Fesar arkadaşımızın sorusuyla başladık videomuza ve güncellemelerle ilgili yayınımıza birinci bölümde yer verdik. Diyor ki hocam merhaba, bende 18.08 yazıyordu. Şu an Kasım ayı gösteriyor. Tekrar 18.08'e döner mi? Evet, neden döner mi bunu konuştuk. Biliyorsunuz 1, 2, 3 Haziran ve 4 Haziran'a kadar güncellemeler bitecek. Nitelik güncellemesi, Ağustos güncellemesi. Bundan dolayı hepiniz ne yaptınız? Kasım ayını gördünüz. Sonra değişenler oldu. Bunun sebebi arkadaşlar Milli Savunma Bakanlığı ihtiyacı oranınca askeri ne yapıyor? Ağustos celbine çekiyor tekrar. Bir günlüğüne Kasım celbine herkesi atıyor. Oradan ihtiyacı miktarınca 18.08'e çekiyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç miktarını tamamladıktan sonra kalanları Kasım ayı celbine atıyor. Bu nedenle siz Haziran'ın ilk birkaç günü askerlik durum belgelerinizde 10 Kasım'ı görebilirsiniz. Eğer bu değişip 18.08'i sürekli görüyorsanız demek ki siz Ağustos celbinde gideceksiniz arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar önümüzdeki 2-3 gün sonra, bakın bu yayınımızı 1 Temmuz itibariyle yapıyoruz. 2-3 gün sonra yani 4 Temmuz, 5 Temmuz gibi net bir şekilde artık 18.08 yazıyorsa askerlik durum belgenizde, o zaman siz kesin olarak %99 ne yapıyorsunuz? Ağustos celbinde gidiyorsunuz. Allah bir mani keder vermezse Ağustos celbinde de gidecek arkadaşlar 3 kafile halinde gidecek. Bunlardan birinci kafile yedek subay, astsubay adaylarıyla erbaş ve erler birinci kafile 18 Ağustos sevk tarihleri. İkinci kafile ve üçüncü kafile erbaş erlerdir. İkinci kafile 15 Eylül 2022, üçüncü kafile 13 Ekim 2022 tarihinde gidecek ve sevk tarihinden önceki 10 günlük süre içinde de ne yapabilecekler? Sevk evraklarını alabilecekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu duygularla hepinize hayırlı tezkereler diliyorum. Böyle bir kısa yayın yapmış olalım. Hem Ağustos celbi nitelik güncellemesine değindik. Niye askerlik durum belgemizde tarih değişti diye soru işareti olan arkadaşları aydınlatmış olduk. Hem Mayıs celbi ikinci kafileyle ilgili konuşmuş olduk. Hem de bedelli gidecek arkadaşlarla ilgili, hem bedelli affı hem de 9 Haziran bedelli gideceklerle ilgili konuşmuş olduk. Bir özet yapmış olduk. Ayrıntıları önümüzdeki gün Günlerde, evet, önümüzdeki 1-2 gün içinde yeni yayınlarımızla sizlerle paylaşacağız. Bu arada 9 Haziran öncesi de ikinci kafile, Mayıs celbi ikinci kafile ile ilgili konuşacağız. Neler yapıp neler yapmayacağız diye. Bu vesileyle hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hayırlı tezkereler diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Arkadaşlar unutmayın, abone olalım. Abone butonu aşağıda, ücretsiz abone olmak. Arkadaş çevremizle de paylaşalım. Lütfen kanalımızı, videolarımızı şayet destek vermek de isterseniz hem Süper Chat ve Süper Sticker'dan hem de katıl üyemiz olarak destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Askerlik görevini yerine getirecek değerli gençlerimiz. Bu video sizlere askerlik yükümlülüğünüzü yerine getirmek üzere tertip edildiğiniz eğitim merkezine katılıncaya kadar dikkat etmeniz gereken hususlar hakkında genel bilgiler vermek üzere hazırlanmıştır. Eğitim merkezine katılmak üzere yola çıkarken daha önce E-Devlet üzerinden veya Askerlik Şubesi Başkanlığı'ndan aldığınız sevk evrakını yanınızda bulundurunuz. Ayrıca kimlik kartı, varsa sürücü belgesi ve mesleki yeterlilik belgenizi beraberinizde götürmeyi unutmayınız. Sevk evrakını unuttuğunuz veya kaybettiğiniz takdirde E-Devlet üzerinden veya bulunduğunuz yerdeki en yakın askerlik şubesine müracaat ederek sevk evrakını yeniden almanız gerekmektedir. Sevk tarihinden itibaren hukuken asker kişi olduğunuzu unutmayınız. Bu nedenle asker uğurlama törenleri konusunda yapılan tebligatın dışında hareket etmenizin suç teşkil edebileceğini biliniz. Gideceğiniz eğitim merkezi ve sınıfınız, yoklama sırasında tespit edilen mezuniyet bölümü, diploma notu, yabancı dil notu, istek, akademisyenlik durumu, sağlık durumu, ehliyeti, arşiv araştırma sonucu ve benzeri niteliklerinizle silahlı kuvvetlerin ihtiyacı dikkate alınarak bakanlığın farklı birimlerinden oluşturulan sınıflandırma kurulu huzurunda dışarıdan müdahaleye kapalı bilgisayar yazılımıyla şifreli kodlu kayıtlarla tespit edilmiştir. Bu konuda yapılan ve yapılacak olan söylentilere inanmayınız. Eğitim birliğinize kabul ve toplanma merkezi vasıtasıyla gideceksiniz. Askerlik Şubesi Başkanlığınca verilen talimata göre hareket ediniz. Sevk işlemlerinizin yapılmasına müteakip yol ücreti ve yiyecek bedeli adınıza PTT'ye yatırılacaktır. PTT kartınızı aktif hale getirmenizi müteakip adınıza yatırılan parayı PTT Matik'ten veya nüfus cüzdanınızla PTT'den alabilirsiniz.
Muhtaç durumda olan eş çocuklarınızla anne ve babanıza askerlik hizmetiniz sırasında yardım edilmesi mümkündür. Eş çocuklarınızla anne ve babanızın bu imkandan faydalanabilmesi için ikamet ettiği il veya ilçedeki Aile ve Sosyal Politikalar İl İlçe Müdürlükleri ile valilik, kaymakamlık veya belediye başkanlıklarına müracaatları gerekmektedir. Eş ve çocuklarınızın bu haklardan yararlanabilmesi için resmi nikah şartı bulunmaktadır. Eğitim merkezine seyahat esnasında kaza, hırsızlık, gasp ve benzeri bir durumla karşılaşmanız halinde en yakın polis, jandarma, merkez komutanlığına müracaat ederek veya telefonla arayarak durumunuzu bildiriniz. Seyahat esnasında veya eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçede katılacağınız birlikte tanıdığı subay ve astsubaylar olduğunu söyleyerek size farklı uygulamalar yaptırabileceğini, istediğiniz bölüğe yerleştirilebileceğini ve benzeri hususları söyleyerek sizden menfaat elde etmeye çalışacak kişiler olabilir. Bu tür girişimlerde bulunacak kişilere karşı dikkatli olunuz ve söylediklerine asla inanmayınız. Temel eğitime mütakip dağıtım olacağınız birlikler, kuvvet komutanlıkları, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca bilgisayar ortamında belirlenmekte ve kimseye bu konuda ayrıcalık tanınmamaktadır. Sizi istediğiniz yere tertip ettirebileceğini söyleyen kişilere asla itibar etmeyiniz. Eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçedeki otobüs terminali, tren garı, hava ve deniz limanları ve benzeri yerlerde merkez komutanlıklarının ve eğitim merkezi komutanlıklarının irtibat personeli bulunmaktadır. Mutlaka bu personelle temas kurunuz ve mümkün olduğunca sizi birliklere götürecek askeri araçlardan istifade ediniz. Askeri araçlardan istifade etmemeniz durumunda öncelikli olarak belediye otobüsü veya dolmuş gibi toplu taşıma vasıtalarından istifade ediniz. Sevk edildiğiniz eğitim merkezi cumartesi, pazar ve tatil günleri de çalışmaktadır. Bu nedenle eğitim merkezine katılmanız gereken gün saat 14'e kadar katılış yapmanız kayıt kabul işlemlerinizi daha da kolaylaştıracaktır. Sevk edildiğiniz birliğe verilen yol süresi içinde katılmamanız halinde hakkınızda 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 24. maddesi gereğince cezai işlem uygulanacağını biliniz. Kışlaya gelirken yanınızda taşınabilir veri depolama ortamı olarak akıllı cep telefonu, fotoğraf makinesi, teyp, radyo, tablet, bilgisayar, dizüstü bilgisayar, CD, taşınabilir bellek ve benzerleriyle kesici delici alet, yiyecek, içecek gibi maddeleri getirmeyiniz. Tedavi amacıyla sürekli kullandığınız ilaçları yanınızda getirebilir ve doktor nezaretinde kullanabilirsiniz. Bu maksatla getireceğiniz ilaçları kışlaya girişte teslim ediniz. Sorunlarınıza daha kolay çözüm bulunabilmesi maksadıyla kayıt kabul esnasında varsa özel, sağlık ve benzeri sorunlarınızı çekinmeden görevli personele anlatınız.
Kışlaya ayak bastığınız andan itibaren her türlü ihtiyacınız birlik komutanlıkları tarafından karşılanacaktır. Bu nedenle özellikle internet üzerinden askerler için satılan bir takım malzemeleri almayınız ve yanınızda harçlık olarak yüksek miktarda nakit para bulundurmayınız. Berber ihtiyacınız kışlada ücretsiz olarak karşılanmaktadır. Kayıt kabul esnasında bot, çorap, havlu, terlik, diş macunu, diş fırçası, eldiven, pijama, eşofman ve benzeri istihkaklarınız devlet tarafından karşılanacaktır. Günlük gereksinimleriniz olarak tıraş malzemesi, bot boyası, temizlik malzemesi, kalem ve benzeri malzemeleri kışla kantinlerinden piyasadan daha uygun fiyata alabilirsiniz. Bu kutsal vatan görevinin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder, hayırlı tezkereler dileriz.